Agana. Agana. Aşkım benim, horluyor musun sen? Horluyor musun sen? Of, göbükümü açtın hemen. Oy. Horluyor muymuş bu kız? Oh. <laughs>
<laughs> Tarlamıza gidiyoruz şu anda. Dün malzemenin bir kısmını götürdük. Evin temelini attık. Bugün ise evin geri kalanını halledeceğiz. Jeneratör kiraladım günlüğü yüz seksen liradan. Mazot da attım, benzin de attım içine bir kırk liralık. Bu arada ben burayı çok seviyorum. Sağlı sollu hep muz ağaçları var. Gerçek Alanya muzu. Artık bunlar böyle açıkta değil de serada, seralarda yetiştiriyorlar. Sırf böyle ilaçlı, ilaçlı, ilaçlı. O muzlar iki güne bozuluyor, bu muzlar haftalarca gidiyor. Birazdan mezarlıktan su dolduracağım. Mezarın başına hayırseverin bir çeşme yaptırsın, yaptırmış sağ olsun. Memlekette de bu olayı seviyorum. Her yerde çeşme, her yerde su bulabiliyoruz. Bidonlara su dolduracağım. Bugün otuz yedi otuz sekiz derece olacak. Antalya için çok sıcak bir gün. Meteorolojiden uyarı var. Saat on iki ile dört arası beş arası dışarıda olmayın. Biz ne yapacağız? Tabii ki o saatte <laughs> evi inşa ediyor olacağız. Ya sıcaktan bayılacağız. Melis kesin şey alerjisi var güneşe, böyle kabaracak, şişecek, gene agresif olacak. Güneşi gördüm mü sıcak oldu. Melis biraz ters oluyor. Çeşmeler tam Osmanlı tarzı ha. <laughs> For the animals, hayvanlar için.
Yiyemez.
Yemez mi ya? Peygamber en tehlikeli şey, en en avcı hayvan.
Adam eşini yiyor, ne ala.
Dur belgesel çekeyim o zaman.
Çek çek. Ne varsa çek böyle. Hem şey yapalım. Neydi onun adı?
Peygamber böceğine parasını yatıranlar.
Abi soğuk suyumuz geldi. Ana ah Süleyman suyu deposuyla getirmiş. İyi gel. Nedir yani soğuk su farklı bir şey.
Soğuk daha iyi ya.
Ver ver ver.
Süleyman Paşa sıçtı taşa, taş yarıldı baştan başa. Sabah acaba
Başladık.
<laughs>
Hadi kilo. Hadi kilo.
Vallahi bu dayanmaz ama bu havada.
Buna kabak gitti. Dayanır dayanır. Melis'i kurtarsın tamam.
Süleyman'ı çek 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 çek.
Burada işte yanından çek. Koy ver şuraya kamerayı. Kendi çeksin dursun. Sen şunu şey yaptık mı kendi geldi. Öbür taraf. Dur ama çalıştırma. Önce şey ayarla. Tamam buldum. Yok. Onu bağlasın. Dur bekle. Dur. Az daha çek şuradan. Tamam. Öyle kaldır. Hadi kaçıyor. Dur. Yok.
Nasıl ya? Ne şey var sahte şarjı yaparken ha.
Melis!
Evet.
Nasıl gidiyor?
İtince gidiyor.
Ya sen...
Ondan sıkıntı yok da sen kesin o boşluktakine bak.
Oğlum çek çek.
Tamam gitmişler zaten. Tamam dört.
Zamanı iskeleti bitiyor.
Canavar gibi oldu vallahi.
Allah izin verirse. Konuştuklarımı çekiyor mu Melis?
Dayama dayama ucunu az yukarıdan kaldırarak git.
Tamam şöyle.
Şimdi arkadaşlar bu attığımız ilk tahta kelepçenin ilk parçası. Evi bunun üstüne inşa edeceğiz. Bir tane de önde olacak bu tahtadan. Şöyle.
Ortası inik mi aşağıya?
Şimdi işte kitleme sistemini başlıyoruz.
Tut kol. Şşt. Lan dur.
<laughs> Yusuf abi sineklerle başı dertte. Çatırt. Ev böyle devam edecek. Şimdi bir parça da buradan gelecek. Buraları çiziyoruz. Altına tutkal süreceğiz. Yeri belli olsun diye güzelce çiziyoruz.
Al şeyi.
Böyle yanlara vida atmaya karar verdik. Daha doğrusu Yusuf abi ile Ali abi karar verdi. Dört tane attı ki bu temel daha sağlam olsun.
O yok zaten.
Hepsine birer tane atacağız. Sadece temel ama.
Bundan sonra yapacağız.
Sağlam olsun diye bu dikmeleri diktik. Hem ahşapladık, şey, hem tutkalladık, hem de vida attık.
Ama kertmenin bir tarafı.
Her yaptığımız sırada bir tane daha atacağız. Anladınız mı? Şimdi diğeri böyle gelecek. Ondan sonra bir tane daha böyle gelecek. Böyle böyle evi bir günde dikeceğiz. Şu anda hava çok sıcak. Şöyle güneşi çekeyim bir yerlerden. <laughs> O yüzden kamerayı e, sabit bırakıp devamlı görüntü alamıyorum. Aslında böyle tık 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 koyarken çekmek istedim ama hava çok sıcak, makineyi bozacağım diye yapmıyorum. Deniz tutkalı, bunu ikisini tutsun diye yaptığımız destek. Ön cam. Gidiyoruz. Evin ön kısmı neredeyse bitti. Yani bu kare olacak olan yer bitti. Bugün şimdi arkanın son ahşabını atacağız. Yani karenin son ahşabını atacağız.
İşimiz neredeyse bitti. Sonra sadece çatı kalacak. Üçgen bir çatı gelecek. Sadece çatının parçaları kalacak.
Oo! Ne yazık ki çerçeve değil, resim arıyorum. Bunu koyma. <laughs> Süleyman.
Süleyman dört beş tahtayı almadı. Beni düşürdü burada. Ben bundan şimdi sigortaya gidip şikayet edeceğim.
Hiçbir... Aynen. Ustam ben de şikayetçiyim. Hatun bana vermedi parayı ki alayım.
Öyle mi?
Tabii suçlu o.
Ben o zaman dövelim bunu.
Ha, onu burada gömsek kimse bulamaz da.
<laughs>
Zaten bütün olay bana patlıyor hep.
Hep Melis senden oluyor bu işler.
Hep ben.
Değil mi? <laughs> Bu işi
Koca kafalı değil.
Arkadaşlar şaka maka son tahtaya atıyoruz.
Melis. Melis bu işin sonu hep senden çıkıyor bak. Mesela öyle. Şaka maka var ya. <laughs> Yatak da süper olacak ha mesela öyle. Vallahi ikinci katı. Bir de merdiven.
Aynen, aynen.
İçeriden merdiven yapacağız. Dubleks gibi olacak vallahi. Ama bir bir plan proje çizseydik aslında var ya, hem yatak sığıyor, hem salon sığıyor, mutfak bile konacak içine. Vallahi bir oda yeri var aslında. Şaka gibi geliyor ama kocaman yer ya, düşünsene. Bir köşe.
Yaparız ya. Biz küçücük karavanda yaşadık. Burada mı yaşayamayacağız?
Yani küçük yere bir mutfak şuraya bir mutfak yapılabilir.
Al. Sal. Bırakıver bırak.
Sal sal sal.
Sal.
Oha, lan işlettiniz.
Ama sen niye tuttun?
Ha?
Sen ne yaptın öyle?
Düşüyor diye tuttum.
Ya Allah'ım ben de nereye tutuyorum?
Ulan.
Süleyman.
Oğlum kafayı mı yediniz? Sakatlık yapacaksınız mı?
Ben olmasam Yusuf abim pek pekmez takacaktı.
Yo ben avucumla yakalayacaktım Süleyman.
Hadi bakalım.
Dengeyi bozdun diyor. Dengesiz Süleyman.
Dur dur kaldır Yusuf. Deli, o kadar da yapma ya. O kadar.
Ha, şimdi ben bozdum dengeyi.
Bomba bak toplan.
Ver çekici, çekiç ver.
Toplanır toplanır bomba bir gün bir patlar.
Çekiç ver. Vallahi bir çekiç.
Haydi oğlum.
Hiçbir şey olmaz ona.
He?
Hiçbir şey olmaz ona.
Olur mu olmaz mı görürsün sonra.
Bak. Bak yaptığı işlere bak.
Yeter.
Zeka küpü bu çocuk.
Ver Yusuf abi buraya da ben buraya.
Ne ben o taraftan olsun yalayayım.
Bu şeref bana ait olsun lütfen.
Al abi. Ver şu makine. Yusuf.
Süleyman sal yeter. Ver.
Neye verelim?
Ver tutuyor.
Hadi abi.
Tutuyor ver.
Evet.
Bu nedir Süleyman?
Bunu mu vereyim? Bu güzel bir çalışma. <laughs> Bolluğun bereketin simgesi.
Vermişken hem de anlıyorken bile halkı. Uykusuzluk sende artık, onlar temizlerler vicdanlarını. Açsa karnın.